Bir diğer kategoriye geçiyoruz. En Quality girişimci iş adamını anons edeceğiz. Ancak bu ödülün takdimi için fantazi müziğin en özel isimlerinden sevgili Ferman Toprak'ı sahneye davet etmek istiyorum efendim. Ödülü takdim etmek için. Sevgili Ferman Toprak, alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Hoş geldin. Evet, En Quality girişimci iş adamı. Alkışlarınız.
Ümit Saruhanoğulları.
Tekstil ve gıda ticareti yapan Ümit Saruhanoğulları girişimci ruhuyla iki yıl önce S R H yapımı kurdu. Şimdi de yeme içme sektörüne girerek yatırım yapmaya başladı. Tebrik ediyoruz kendilerini. Hoş geldiniz, tebrikler. Ve Ferman Toprak'ın elinden ödülünü alıyor. En Quality girişimci iş adamı Ümit Saruhanoğulları Quality ödül töreninde. Sevgili İvana, gel biz de dilersen fotoğrafa girelim. Heh. Tebrikler.
Çok tebrik ediyoruz. Güzel işlere devam etmek, devam edin.
Var olun.
Tebrikler.